Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny 1 için yapılan yeni bir remake'i deneyeceğiz arkadaşlar. Granny versiyon 1.8 remake versiyonu çıkmış. Bu Recaptured'la yine benzer bir versiyon ama daha farklı arkadaşlar. Bu LGC modu yapan arkadaşın aynısı. Remake versiyonu yapmış, bakalım nasıl bir şey olmuş. Çok merak ediyorum. Yine bu tarz içerikleri devam için sizlerden şöyle güzel like bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Şimdi bu remake'te neler var? Çok merak ediyorum. Şimdi play tuşuna basalım. Böyle bir ayar menüsü yapmış. Zorluk derecesi var ve zorluk derecesinde fark ettiyseniz arkadaşlar Madness zorluğu var. Yani bu galiba Impossible moddan da zor bir zorluk arkadaşlar. Onun dışında burada Ultra yapalım. Darker'ı kapatalım şimdilik. Nightmare var arkadaşlar. Nightmare bu arada çok iyiye benziyor. Sonraki bölümlerde deneriz. Şimdi normal oyunu bakmak istiyorum. Bu normal bizim Granny müziğimiz çalıyor. Outline'ları açalım. Granny Grandpa olayları. Şimdi More Options var. More Options'ta galiba grafik ayarları. Shotgun Grandpa, Mirror Mode var. Mirror Mode ters versiyon arkadaşlar. Bunu sonraki videolarda kullanırız. Slender'la lazerler. Bakın oyuna lazerler ekleyebiliyoruz. Şimdi Dead Place. Bu düşmanların nerede respawn yapılacağını söylüyor ve CCTV var arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bu oyuna Granny Chapter 2'daki kamera sistemini de getirebiliyorsunuz. CCTV'de açalım bakalım. Ekstra tünel var. Ne yapıyor bu, bunu da bilmiyorum. Şimdi bunu da açtım. Bayağı bir şey açtım abi. Ekstra alarm var mesela. Ekstra alarmlar ne oluyor bilmiyorum. Bunları da bakacağız. Other options. Burada başka ayarlarda bakabiliyoruz arkadaşlar. Süre ekleyebiliyoruz. Bu hızlı uyanma animasyonuymuş. Emulator filan milan milan. Unlimit yapalım bunu da. Bu ne? Bu item çıkan noktaları. Present'lar yani. Geç. Burada başka bir şey yapamıyoruz. Evet. Bunu şimdilik kapatayım. Belki daha sonraki versiyonlarda açarız. Okey. Her şeyi ayarladık. Spider-Man var arkadaşlar. Bu oyunda Spider-Man'ı da göreceğiz yine. Her zamanki gibi. Yine remake versiyonumuz hayırlı olsun diyoruz. Ve versiyon 1.8'in remake'ini başlatıyoruz. Hadi bakalım. Oyunumuzu başladık arkadaşlar. Şimdi kitabımız direkt burada çıktı. Okey. Kitap almakla başlayalım. Hayır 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 hayır. Hayır. Oha, burada bir şey değil mi? Aa, Grandpa kendini hava uçurdu. Grafikler de çok gerçekçi. Baksana abi şu Granny'nin netliğine. Bayağı güzel yapmışlar. Grafik bakımından bayağı bir değişiklik var oyunda. Lazerlerin ışığı falan. Bu ne la? Ana. Oha. Aa, bir lazer daha geldi. Bu arada lazer animasyonları What? Lazeri gördünüz mü? Oha! Ben bu kadar başarılı bir lazer görmedim. Ve gerçekten tüm üstüne bir şey getirdiğinizde lazer ona göre kapanıyor. Bak kapandı. Şu anda mesela. Hocam kendimi nasıl havaya uçurdum ya? Aa, ekstra kapı var lan. Aa, CCTV oda. Hocam bir yürü git Slender'ına. Kamera odası yapmışlar hocam. Yeni bir oda. Yeni bir heyecan. Şimdi buraya dede girebiliyor diye biliyorum. Sanırsam dede girebiliyor. Granny geldi. Granny başka yere gitti. Ben bu odaya bir bakabilir miyim? İlk önce burayı aç. Aynen. Kameralara bakabiliriz. Ne oldu lan? Ana. Tüm kameralara bakabiliyoruz. Bu arada bu sesi duyabiliyorlar galiba. Geliyor.
I see you.
Evet, duyabiliyorlar. Aa. Nineye vuramadı. Normalde nineye de vurabilmesi gerekiyordu ama vuramadı. Böyle sopaya kadar getirdi yani şu anda. Kafama kadar getirdi sopayı şu anda. Tamam Granny gider misin? Bak dede gidiyor, sen de git. Hadi hadi.
I see you.
I see you. <laughs> Tamam neyse. Şimdi mikrofon sesini duyabiliyorlar. Maşallah. Okey. Buraları incelemeye devam edelim. Ekstra tüneller dediği şeyi hala bulamadık. Burada Teddy'miz var. Geç. Şapkalı Teddy. Araba anahtarını bulduk. Güzel. Arabaya da bakacağım. Grafikler gerçekten bayağı gerçekçi olmuş. Grandpa kendini havaya uçurdu. Bravo. Bunu buraya attık arabayı. Şimdi yan taraflara bakacağım. Bu arada bak bu gerçekten bu da çok başarılı bir remake olmuş arkadaşlar. Bu The Twins'teki şey olayını getirmişler. Arkadaşlar. Oha, lazer sesi beni benden aldı. Su da çok iyi. Suyun animasyonu da çok güzel yapılmış. Normalde bu su kirli olarak gözüküyordu ama burada bayağı bir HD gözüküyor. Yani ben HD'liği geç, RTX açıkmış gibi yani lazer olayında. Baksana abi. Bu animasyonları nasıl ekledi acaba oyuna? Tamam, devam edelim. Şu kapıyı kapatalım. Burada bir çark daha var. Çarkımızı aldık. Granny'nin kendisi yok değil mi? Şimdilik yok. Şu anlık gözükmüyor.
Kaç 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 kaç. Duydular bizi, duydular. Tamam. Ben arabaya bakacağım. Biri bahçeye çıkmaya çalışıyor. O neydi lan? Kameradan beni gördü. Kameradan biri gördü beni. Bunu da duydular. Tamam. Her şeyi duydular yani. Maşallahımız var. Şimdi bahçe tarafına bakalım. Bahçede ne var ne yok. Baya ekstra tünel olayını görmedik bu arada. Kuş yemi. Burada başka bir şey var mı? Yok.
Do you want to play?
Bum. Bum. Bir dakika, ben bunu... Heh, tamam. Bunu da kırabiliyormuşum. The Twins'teki sensör olaylarını da buraya eklemişler bu arada arkadaşlar. Normalde bu olay The Twins'te vardı sadece. Artık burada da var. Bunu da kırdım. Bunlardan bir kurtulalım. Buradan buraya düşürdük. Okey, orayı kırdık. Şimdi bu taraftaki yeri de kıralım. Hazır gelmişken. Galiba burada da sensör var. Bunu da kırdık. Bunun sesini duydu. Hocam şunu bir hızlıca açabilir miyiz? Lazer sesi beni benden aldı bu arada. Araba parçası var burada. İşime yaramaz. Bana araba parçası lazım. Yok, bana lazım değil, pardon. Bize kapı parçası lazım. Granny Reis geldi. HD Granny. Buradan Granny'yi havaya uçurma ihtimalim yok. Oh, wow. Tamam, uçurduk. Planımız işledi arkadaşlar. <laughs> Tabi bunu öldüğünü duyan dede buraya doğru geliyor büyük ihtimalle. Ben hemen buradan da kaçayım. Direkt üst kata çıkalım. Üst kattaki tahtayla kapatılan yerlere bir bakalım. Burada yılbaşı ağacı var. Bu bayağı yeni yıldan kalmış. Bunu da buraya koyduk. Oo! Çok iyi ölümdü bu arada var ya. Oradan lazer geçtiğini hiç görmedim. Gram görmedim. Direkt kafa attım lazere. Ya ekstra tünel görmedim abi. Hani ekstra tünel var dediniz. Hani tünel yok. Başka nerede olabilir ki? Girmedim neresi kaldı? Girmedim bir yer kalmadı ki. Her yere baktım neredeyse.
I see you.
What? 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 Nereden gördün beni vurdun? Nereden gördün hocam? Day 4'e geldik. Beni nereden vurdu? Yukarıdan mı vurdu? Yukarıdan da vurmuş olabilir de çok saçma yani. Buraya geldik. Burada öldük biz. Biz buradan bunu kıralım. Buradan bunu atalım aşağı. Slender da çok kötü çıkıyor ya.
Kapıyı da zorluyorlar bir yandan. Hocam her şeyi anlarım da kapıyı niye Arkamdan biri geliyordu. Yürü yürü yürü. Arkamdan geliyor. Geliyorlar. Aa, ekstra tünel. Gördüm. Okey. Şuraya yeni bir kapı yapmışlar. Gördünüz mü? Peki orayı nasıl açıyoruz? Soru işareti, soru işareti. Burayı nasıl açıyoruz? Hadi bakalım. Gelelim fasulyenin yararlara. Zaten arkadaşlar bu bölüm büyük ihtimalle ön inceleme bölümü olur. Bir sonraki bölümde biz buraların hepsini inceleyeceğiz. O yüzden sizden şöyle bir 5000 like bekliyorum. 5000 like geldiği anda yeni Granny Remake 1.8 güncellemesinin remake'i anında gelecektir arkadaşlar. O yüzden aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Şimdi bak şu kapıyı çok merak ettim. Orayı nasıl açıyoruz acaba? Kesin bir yolu vardır. Şurada ben bir tane levye gördüm. Levye. Bu oyunda niye levye var lan? Ana bu oyunda niye levye var?
I see you.
Bu levye sadece Granny Chapter 2'da vardı değil mi? Aynen. Burada olması çok garip olmuş. Tabağı nasıl düşürdüm? Kapan. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Tamam. Beni burada bulamazlar. Beni burada bulamazlar. Peki levyenin görevi ne? Bu oyunda.
Where are you?
Kesinlikle bunun bir görevi olması lazım. Bunu boşu boşuna koymuş olamazlar. Yeni kapıyla alakası mı var acaba? Yeni kapıya bakayım. Bir kapan daha bıraktı oraya. Yeni kapı. Oraya nasıl gireceğiz? Kafamda deli sorular. Oraya biz nasıl gireceğiz? Ben şeyi nereye attım? Oh no. Oh no. Oraya da şey koymuşlar. Sensör koymuşlar. Yeni fark ettim. Tamam açtık. Şimdi anahtar alalım. Aşağı tarafta nasıl gözüküyor? Kanalizasyon tarafını nasıl yaptılar onu merak ediyorum. Çalıştı mı? Tamam. Eleman çalıştı. Şimdi geliyor bize doğru. Anahtarı direkt versin. Aşağı tarafa inelim. Aşağı tarafta belki farklı bir şeycikler bulabiliriz. Dedenin elleri bayağı bir heşli gözüküyor. <laughs> Fark ettiyseniz. Aa bak ses çıkardı. Bravo. Granny bunu duyacak gelecek. Şimdi bu arkadaşın bir sürünmesini bekleyeceğiz. Daha ne kadar sürünecek bilmiyorum. Alamadım hocam. Alamadım. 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 Anahtarın düşme sesi yeni geldi şu an.
Okey. Slender'ın annesi şu anda eridi gitti. Ben de şunu bir alayım. Tamam. Şimdi direkt aşağı tarafa ineceğim. İnebilirsem. Oradan kanalizasyona gideceğiz. Bakalım kanalizasyonda bizi neler bekliyor. Ve yeni tüneli nasıl açacağız? O da ayrı bir konu.
I see you.
Ya ICU dede gitti vurdu ya. Dede çok iyi nişancı bu oyunda bu arada.
Aha!
Ya dede.
Do you want to play hide and seek?
Gözlüklü dede. Ya hocam oyun bitti ama ben kanalizasyona gidecektim. Ulan ya. Kaybettik. Güzel kaybettik he. Afiyet olsun. Ya ben kanalizasyonu da görmek istiyorum. Dur hızlıca bir kanalizasyona da bakabilir miyiz? Game over olduk. Tamam, kabul ediyorum. Game over olduk. Okeyiz. Ben hızlıca şeye de bakmak. Oğlum ana menü çok güzel gözüküyor bu arada. Şimdi biz bunu bir easy'ye çekelim, tamam mı? Easy'ye çekelim. Açmadığım şeyleri de açayım. Ne olacağını görelim. Şimdi benim amacım. O bak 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 nasıl hızlı uyanıyor. Üf, hıza bak be. Bum. Aha bir şey diyeceğim ama bombanın seviyesi başka yerde. Ben nasıl ölüyorum burada? Tamam, demek ki bir sıkıntı varmış. Okey. Şimdi kitabın çıkma ihtimali olan yerlere gitmek istiyorum. Şimdi kitap şuralarda çıkabilir. Çıkmadı. Biz şuraya nasıl gireceğiz? Onu çözmem lazım ya. Burada da yok. Şakasız biz buraya nasıl gireceğiz? 2 dakika Grandpa yok. Biz burayı nasıl açacağız ya? Neyse ben şu kitabı bulayım yeter. Kendini uçuracak, kendini uçuracak. Gel, gel tuzağıma düştün Granny. Boom. <laughs> Adam öldü Müge Hanım. Sıkıntı yok abi. Arkadaşlar bizden. Arkadaşlar bizden. Heh tamam, kitap burada. Kitap al abi. Kitap al. Şimdi. Daha demin geldik buraya, kafa attık. CCTV odası. Şimdi şurada da bir lazer çıkacak karşımıza. Şimdi bu lazer çıktı ya. Kötü oldu. Çünkü lazer beni öldürebiliyor. Mesela Granny gelecek, beni öldürme ihtimali de var. Ama Granny yok. Granny. Granny 2 dakika boyunca mı yok şimdi gerçekten? Geldim mi? Oğlum nerede bu kadın? Kadın 2 ile mi 5 ile mi Allah.
I see you.
Ateş etme milletin içinde dede. Dede git şu lazere bir bassana ya. Ya şu lazere basmanızı istiyorum hocam. Lazere basın lan. Abi. Lazere bas, lazere bas, lazere bas. Hocam lazere. Hocam lazere basın. Hocam lazere basın. Delireceğim. Lazere basmıyorlar. Kendimi havaya uçurdum. Hepimiz ölelim o zaman. Bir de I see diyor. Ölümü gördün. Nasıl I see you? Tamam abi ben... Beni bir sal abi. Beni bir sal. Ne olur sal. Ben şu kitap işini... Ya kapıyı... Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Şu kitabı alabilir miyim abim? Teşekkür ederim. Sonunda şükürler olsun. Anahtarı alabilir miyim? Bir çekileceğim mi kanka? Çekil, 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 çekil. La çekil, la çekil. Şuraya saklanırsam. Beni görmezler bence. Çekil kankam, çekil kankam. Slender da çok sinir bozucu ya. Dede kafayı yedi. <laughs> Şimdi bunu aldık, tamam mı? Allah Allah. Allah. Dede gelme ihtimali yüzde kaç? Dede bug'a girmiş ki. Tamam, dede orada bug'da kalsın. Ben buradan kaçıyorum. Yürü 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 yürü. Dede orada kaldı. Ya oğlum Slender'ın sırası değil.
Aha!
Vuramaz ki. Önüme kapan koydu. Nasıl o kapanı nasıl attın lan? Ben kaçtım abi. Tamam, şükürler olsun aşağı atladık. Şimdi burada ne var ne yok. Bu ne? Galiba kapıyı açtık arkadaşlar. Tamam, kapıyı açan tuş buradaymış. Burayı açtık. Bak buradaki suyu da düzeltmişler. Güzel olmuş. Su tasarımı. Aha. Keskiyi gördük.
Burada bakalım örümcekte bir değişiklik var mı? Yok, klasik aynı. Evet, birazcık garip yürüyor. Aa, ekstra tünel burası değil mi? Burası artık... Aa, bir şey diyeyim mi? Granny ile dede artık buraya girebiliyor. Aynen. Aynen. Bak bu olay güzel olmuş. Bence bunun normal orijinal oyununu da getirmeleri gerekiyor. Burayı. Allah. Ben örümcek ağı örümcek zannettim. İstemeden korktum. İstemsiz bir korku yaşadım şu an. Şimdi bu gelebiliyor mu buraya? Eve gelebiliyor mu? Ya. Aa, gelebiliyor. Evin içinde örümcek var. <laughs> Abi. Aa, evde dolanmaya başladı. Şakasız evde dolanmaya başladı. Sen şaka yapıyor olmalısın. Aa. Ne oluyor lan? <laughs> Olaylara bak, biz ne yaşıyoruz şu anda? Evet, aşağısı artık temiz arkadaşlar. Örümcek eleman mekanını terk etti resmen. Artık orada bulunmuyor. Üst katlarda dolanıyorlar. Şimdi Granny dede de buraya mı gelebiliyor? Galiba evet. Aa, örümcek geliyor. Örümcek bu sesleri de duyabiliyor. Dur bakayım buraya gelebilecek mi, merak ediyorum. Şimdi örümcek geliyor. Tamam, okey. Bizim işimiz örümcekle değil. Ya. Slenderman. Slenderman'ın yüzünden öldüm ya. Vallahi şakasız Slenderman'ın yüzünden öldüm. Gün 4'e geldik. Tamam neyse, ben aldığımı alacağımı aldım abi. Tamam mı? Kapıyı açtık. Ondan sonucuma yenilikleri size gösterdim. Örümcek artık üst katta da dolanabiliyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Onun dışında başka size gösterebileceğim bir şey var mı? Merak ettim. Al sana anahtar. Buradan yine Granny'den dayak yedik. Bakmadığımız bir köşe kaldı mı? Kalmadı galiba arkadaşlar. Bu arada bu mod geliştirilmeye devam ediyor. Yani daha farklı yenilikler Sonraki güncellemelerde gelecektir diye düşünüyorum. Ana kapımız burada. Biz bunun bitirmesini bugün yapmayacağım. Bugün bu game over'lara görelim. Sonraki bölümde bu modu hep birlikte bitirmeye çalışacağız. Ben mod benim çok hoşuma gitti gerçekten. Yani oyuna farklı bir hava katmış ve geliştirilmeye de daha devam ediyor. Siz de mod hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Onun dışında arkadaşlar mod yapımcısının YouTube kanalında açıklamaya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz modlarına ve ölüm vakti. Evet. Hangi son geldi hocam? Yani yine bizi ham yapacaklar. Ham. Ve yine arkadaşlar dediğim gibi Granny Remake videosunun devamının gelmesini istiyorsanız sizden 5000 like bekliyorum. 5000 like geldiği anda arkadaşlar anında yeni bölüm YouTube'a şu anda kanalımıza yüklenmiş olacak. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.